Hasan kardeşimle tulumba tatlıcısına geldik. Gerçekten Hasan çok lezzetli. Yani böyle bir lezzet yok. İyi ki, iyi ki getirdin bizi buraya.
Çok güzel.
Yani bağımlısı olun.
Bağımlısı olursun.
Ben ilk defa yiyorum burada. Acayip lezzetli.
Ben bir tanıdığım bana almıştı.
Böyle bir lezzet yok. Baksana Hasan iki dakikada bitirdi. Vallahi bitirdim. Müthiş. Bayıldım. Çok güzel. On numara. Tulumba tatlısı iki yüz otuz T L kilosu, porsiyon otuz T L.
Beğenmiyor tulumba tatlısını. Dedim Osmanlı tatlısı sen dedim ne diyorsun ya?
Fiyatlar da uygun. Eyüp Sultan'a geldiğinizde mutlaka buraya uğrayın, deneyin.
Ne diyeceğini bilmiyorum.
Eyüp Sultan'da meşhur e, tulumba tatlıcısındayız. Buranın tatlısı meşhur tulumba. En güzel. Abi merhaba, kaç senedir yapıyorsunuz?
otuz sekiz sene.
otuz sekiz sene. Meşhur, nasıl meşhur oldu?
Vallahi tatlı meşhur oldu. Ben meşhur olamadım.
Tatlı. Ha, e, sen, sen de olursun abi.
Tatlı meşhur oldu.
E, şimdi tatlı meşhur ettin.
Tatlı bizi meşhur eder.
Tatlı etmiş zaten abi. E, o baksana tatlı için geldik buraya.
Başka ne diyeyim? Yani çalışarak
Sevgisini katıyorsun.
sevgi, dua okuyoruz.
Ha, dua okuyor. Çok güzel. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Var olun. Görüşmek üzere.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyüp Sultan'dan sevgiler.
Sağ ol. Sağ ol.